Için. Ama video e, sebepsiz yere çekiyorum. Çünkü bugün az video çekebileceğim. Belki bu ilk ve son videomdur bugünkü. Ama iki video çekmeye çalışacağım. Bu ilk videom. Ondan sonra nereye atlayacağımızı bilmiyorum. Lekeliye mi atlıyoruz? Ekipte doldur girdik. Bilmiyorum neden girdik. Ahmet birilerine troll diyecekmiş. O yüzden mikrofonu kapattım. Gidiyoruz bakalım hayırlısı. Çok saçma bir yere atladık. Videomuz on izlenmiş. Çok mutluyum. on kişi izlemiş. Onların level'ları bizden fazla. iki yüz altmış, iki yüz yirmi bir, iki yüz yedi, iki yüz on üç. Benim level'ım iki yüz on üç. Neyse. Burayı lootluyoruz. Ben daha ısınmadım. O yüzden kötü oynayacağım. Deadpool giydim. Deadpool'u severim. Çünkü sezon sona eriyor ve Deadpool aldığımızda pişman olmayalım diye Deadpool'un açık kafalı halini giydim. Çok seviyorum. Bugün tak tak mı oynayacağım? Klasik mi belli değil. Aslında bunun çok önemi yok. Çünkü az oynayabileceğim bugün. Neyse gidiyoruz. Like atın ya. İzliyorsanız like da atın. Ne olur. Abone de olun. beş abonem var. Ben her, günde iki video, dört video atmak çok zor. Aslında kolay biraz. Buradan her bütün YouTuber'lardan telif yiyeceğim büyük ihtimal ama kolay. Ama heves de kolay. Hevessizseniz atamazsınız. Mesela ben şu an hevessizim. Video çekmek istemiyorum ama çekiyorum. Sizin için. Her şey. Normalde bugün oynayamıyordum bile. Bir izin geldi sonunda. elliliği basayım. Bizimkiler lekele de gel. Ben yürüyerek gelirim. Bugün hiç harbi yok oyunlarda. Event herhalde bir daha uzatılmayacak. Çünkü haberlere çok saçma bir şey geldi. Ama Deadpool sözünü ben çok duygulandım. O yüzden Deadpool giydim. Artık son zamanlarda fazla fazla Deadpool giyeceğim. Bunu Ahmet de duysun.
Diğer sezonda da hepsini diyebilirim. Adam. Ve ben Bambi'yim. Kolaydı. Ya lootumu çaldı. Ya mavi araya ver. Adam lootladı zaten. Ben bir şey lootlayamadım. Her şey adam Darkan gel. Dur be. Oyun kanalına geçip biraz küfredelim. Mal Darkan gel. Ne yapıyorsun lan? Gerizekalı, lootumu ver. Tamam. Evet. <laughs> Klasiğimizi gerçekleştirdik. Bu şuna bak, adam bir de pro. Bence Bambi bu. Editleyeyim yolunu. Sinir etti. La ben Bambi'yim vallahi, ben bir Bambi'yim ya. Şöyle. <sighs> Pompalı mermisi. Bana pompalı mermisi ver. Onlar anlamaz. Pompalı mermisi var mı? Ahmet, beni sinir etmeyeceksin, adamlara edeceksin. Şşt, gel buraya. Sen benim lootumu aldın. Bana pompalı mermisi de vereceksin. Gel. Ahmet defol git şu oyundan. Bende de olta var aslan. Seni de ben çekebilirim yani. Adam ol. <laughs> Ahmet beni sinir etmeye çalışıyor. Videolarda sinir olayım. Nereye gidiyorsun? Zıpkını mı bitecek? Yani bende olta var aslan. Uğraşma istiyorsan benimle fazla. Çek lan adam sen. Benim oltam sınırsız. Adam ol. Ha ha ha, geri git. Ben önde gideceğim. Yayıncıya öncelik. Çekil. Ahmet yayına sesi çıkmasın diye bilerek mikrofonu kapattı. Oğlum o, o volkan gıcık alıyor ona. Ben gıcık olmuyorum, anlamıyor musun? O fena koydum. Çekil. Birincilik benim. Yarış. <laughs> Nasıl kaçıyor bak bak. <laughs> Çekil. Zıpkını bitmiş herhalde. Çekil. Ahmet Bey sinir mi ediyordun sen? Al o zaman al. Bir daha çekil. Vay kaçtı. Aynen adamı çek.
Ha, oğlum seni çekecektim. Evet, zıpkın bitti. Seni çekecektim, şeyi çektim. Ne yapacaksın? Zıpkının bitti zaten. Ne yapacaksın zıpkınla? Neyse ciddi oynayayım. Bu başlığı değiştirebilirim. Ahmet'i kışkırtıyoruz diye. Pompalı mermisi verin bana. Ne biçim olsun bu ya? Diğer maç Skybase Challenge yapacağız. Okey mi? Çünkü video konusu bulamadım. Biz her zaman yapıyoruz. Her gün değil de. beş, üç günde bir yapıyoruz. Ve bir kere win bile aldık. Ne yapıyorsun ya? Çekil. <laughs> Yaptırma baslan. Volkan Muzip ben, ben Muzip'e de sinir olmuyorum. Ana nereye gidiyor? Canı gitti mi? Gitmemiş. Çalılığa düştü. Çek. Çek çek aynen. Zıpkını bitti zaten. Neyine uğraşıyorsun? Var mı hala? Os <gasps> ne oluyor lan? Oha, oradaki adam bizi nasıl gördü? <laughs> Oradaki adam bizi nasıl gördü? Mongrel mi o? Ay eben sal. Lan ne sıkıyorsun oğlum? Oo, bu adam çok tehlikeli. Seni taşıyayım. Kaldıracağım. Allah'tan taşı diye bir şey çıkmış. Kalk bakalım. Yine seni gıcık ediyorum. Normalde kaldırmayacaktım. Ama ölürüz diye kaldırdım. Şu ağacı kırar mısınız be? Sizi göremiyoruz. Aynen. O bak adamlar geliyor. Ben bir şey yapmadım. Sana öyle geldi. Bambila bunlar. Şuraya sıçtık gelin. Çok fazla küfür edeceğim videoda. Darkangil geberdi. Zaten ona ganzım vardı. Öf. Bir adam bir ekip kesti ama ben de onu kestim. İnşallah öyle olur.
Oğlum buna mı öldünüz? Ulan pro. Ama hayır salar mısın? Bence gel ve fight. Matım da bitti. Yanıma gel, seni vurayım. Benim adam da hiç bana yardım etmiyor. Oha! Oha! Yani bu ne ya? Bir adam bir ekip kesmez ya. Ana. Kimler? Adam tim olmaya çalıştı be. Vay anasını. Neyse bu videonun da sonuna geldik. Sadece canım sıkıldığı için çektim. İzlemeyin.